9 Şubat 2023 günlerden Perşembe arkadaşlar, depremin 4. günü. Maalesef her geçen dakika, saniye tablo giderek ağırlaşıyor ve sürekli kayıp noktasına baktığımız zaman hayatını kaybeden insanların sayısında da çok hızlı bir artış var. Sabah bir kalkıyorsunuz 10 bin, 12 bin, 13 bin, şu anda 14 bin. Yani çok hızlı bir artış var ve hani daha yeni yeni birçok yere girildi ve daha girilmeyen de bir sürü yer var. Dolayısıyla hani bazı görüntüler var, ben de paylaşıyorum. Hani paylaşımla alakalı da hani çok biliyorsunuz, hani paylaşılmasının yönünde de çok düşünce var ama ben paylaşılması taraftarıyım. Unutmamak adına görülmesi gerekiyor. Evet, çok acı bir tablo. Anlıyorum. Ben de çok üzgünüm ve bunları görünce benim de psikolojim yani kaldırması kolay değil. Ama bunları görmek zorundayız. Neden? Bu gerçekle yüzleşmek zorundayız. Yani deve kuşu gibi kafamızı kuma gömüp hiçbir şey olmamış gibi ya da hani aslında o kadar ağır değildi, atlattık gitti dememek için gerçeklerle yüzleşmemiz lazım. Aynaya bakıp o gerçeği görüyor olmamız lazım. Bu nedenle ben paylaşıyorum. Bu nedenle bakılması gerekiyorsa da bakıyorum. Bu acı tabloyu bir daha yaşamamak adına bunları yapıyorum. Böyle de doğru olacağını düşünüyorum. Ama tabii çok hassasiyeti olanlar, rahatsız olanlar tabii ki bakmasınlar. Onlara diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi depremde yani şu anda baktığım zaman tamam, çok büyük bir yıkım. Üst üste gelen depremler, hala artçıların devam etmesi, gerçekten hani son 100 yılın hatta dünyada da görülmüş en büyük depremlerinden bir tanesi olarak gösteriliyor şu anda. Çok önemli bir yıkım ve hani çok yapı stoğunda kötü olduğu bir bölge baktığımızda. Fakat tamamı mı kötü? Tabii ki değil. Bir sürü yeni yapılmış yeni binalar da var. Cillop gibi daha yeni sıfır ilanları var işte, görüyorsunuz. Az da değil, böyle bir tane iki tane değil, baya baya böyle yeni bina, işte 2-3 yıllık binalar, residence'lar filan, bunlar da tamamen hani baktığınız zaman gördüğümüz tablo yıkılmış durumdalar. Peki yeni binalar, yani yeni bina demek deprem güvenliği demek değil miydi? Yani hani anlatırken hep şunu söyledik biz 99 depreminden sonra ne oldu? Bir deprem yönetmeliği çıktı. İzmit depreminden sonra, Gölcük depreminden sonra. O deprem yönetmeliğiyle beraber dedik ki 99'dan sonra yapılan, çünkü bunu ben söylemiyorum. Bunu uzmanlar söylüyor, bunu mühendisler söylüyor, bunu yapı denetimciler söylüyor. Yani bugün bir mimara, bir mühendise ya da bu konuda uzman birine sorsanız ki kaldı ki yani bizler de, ben de yorum yaparken hangi binalar güvenilir? Deprem yönetmeliğine göre yapılmış binalar. Ne zaman? 99'dan sonra yapılmış deprem yönetmeliğine göre yapılmış yeni binalar. Hep bunu söyledik yani. Hep bunu söylüyoruz yani. Peki Eğer öyleyse o zaman bu binalar da o zaman güvenli değildi. Çünkü bunlar da yıkıldı gitti. Şimdi niye yıkıldığı dönüp bir kendimize sormamız lazım. Buna bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Bu konuyu bir konuşmak istiyorum. İnşaat Mühendisleri Odası Adana Şube Başkanı Aksungur, ruhsatlı binalardaki yıkımların yapım ve denetim hatalarını işaret ettiğini açıkladı. Bu yaşanan bu 10 tane bölgede Kahramanmaraş, Malatya, Gaziantep, Hatay, Adana, Kilis, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Osmaniye'de 13,5 milyon kişinin etkilendiği bu bölgede şimdi yaptığı açıklamaya baktığınız zaman diyor ki imarlı bölgelerdeki ruhsatlı binalarda yaşanan yıkımların yapım ve ruhsatlandırma aşamalarında hatalar olduğuna dikkat çekiyor. Günümüzde mühendislik ve yapım tekniklerinin ileri olduğuna dikkat çekiyor. Gerekli tedbirler alınarak ve projelendirme yapılarak depreme dayanıklı binaların yapılabileceğini dile getiriyor. Şimdi <laughs> yani şimdi orada bir mekanizma var. Mekanizma ne? Güveniyorsunuz. Ne diyorsunuz? Deprem yönetmeliğine göre yapıldı. Bak dışarıdan şimdi içerisini görmeniz mümkün değil. Kaçlık demir kullanıldı. Hadi diyelim ki demiri kullandınız. Doğru işçiliği doğru yapıldı mı? Bağlantıları doğru yapıldı mı? Kolonları, kirişleri olması gerektiği gibi mi yapıldı? Hangi zemin üstüne oturtuldu? Bunları bizim normal vatandaşın zaten bilmesi mümkün değil. Bilmeyince peki doğru evi nasıl seçeceğiz noktasında şu anda herkesin kafaları karışık durumda. Açıkçası ben de bugüne kadar yani yeni bina güvendir. Evet, yeni bina baktığın zaman genel anlamda eski binaya göre daha güvenli olduğunu hala söyleyebilirim. Ama yani yapılan binalar, yıkılanlara baktığın zaman kesinlikle yapı denetim, deprem yönetmeliğim var ama yapı denetimde demek ki doğru düzgün bir kontrol mekanizması yok. Yani demek ki bir şeye bakılmıyor ya da doğru zemine oturtulmuyor. Yani orada o kadar çok büyük noksanlıklar var ki hepsi birbirini takip ediyor. Zincirleme. Çünkü sen deprem ülkesindesin ve bu her yer sallanıyor ve son yıllarda dikkat ederseniz bir tane Japon bilim adamı var. Bu ara böyle sürekli televizyonda sürekli yayınlara falan çıkıyor. Gayet de güzel Türkçe konuşuyor adam. Ve hani şey diyor, yani artık depremler hızlandı diyor. Yani Türkiye'de de depremler çok hızlandı ve sürekli dikkat ederseniz her sene neredeyse biz büyük deprem yaşamaya başladık. Hani bu büyüklükte değil ama işte Elazığ depremi, Malatya depremi, İzmir depremi, yani sürekli sürekli inanılmaz büyük can yakıcı binaların yıkıldığı büyük depremler, şiddetli depremler yaşanıyor ki şu anda İstanbul şeye girmiş durumda. İstanbul büyük depremi tetiklendiği de konuşuluyor. Şimdi ben onları bilemem ama görünen o ki biraz herkes yani kendi başımızın çaresine De bakıyor olmamız lazım. Yani hepimizin bilinçli olması gerekiyor. Yeni bina diye yeni bina ama yani ne kadar güvenebiliriz? Altındaki zemin sağlam mı değil mi? Bunu bilmiyoruz. Bakın bir tane daha şöyle şimdi bir iki tane yerden okudum. Hatta dünya bunu yapmış haberini. Bu yeni yapılan inşaatları yapan inşaat şirketlerine ulaşıyorlar. Adama soruyorlar ki bunlardan bir tanesi 12 katlı bir residence arkadaşlar. Yani düşünün satıldığı paraları siz düşünün yani. Ve hani böyle acayip böyle havuzlu, konforlu, acayip lüks bilmem ne ve baktığınız zaman da böyle hani dikeyden çok yatay. Dikeyler de var ama yatay ve ona rağmen bu bina hani olduğu gibi dümdüz olmuş durumda. İşte bunların bazılarının sahiplerini buluyorlar, müteahhitleri konuşuyorlar ama müteahhitler ilk cümleden sonra telefonları kapatıyorlar. Hiç kimse devamını getirmiyor. Yani bir şey söyleyemiyor. Söyledikleri hani yer yerinden oynadı, bu büyüklükte depreme ne dayanır? Benim binam mı dayanacak? Siz ne konuşuyorsunuz? Gibi gibi hani cümleler ben duydum. Onlar yazılmış, çizilmiş. Bu doğru bir şey mi? Doğru değil. O zaman yani müteahhit bunu söylüyorsa o zaman benim her şeyden şüphelenmem lazım. Yani orayı yapan müteahhit, yıkım çok büyüktü, çok büyük bir depremdi. Kardeşim hani dayanması mümkün değil diyorsa burası deprem ülkesi. Bugün 7.8, 7.9 oldu, yarın 8 olur, 8.5 olur ya da aynı şiddette bir deprem olursa o zaman benim güvenebileceğim hiçbir bina yok. O zaman ben yeni diye de gidip bir yerde oturamayacağım. O zaman tek katlı binalar ya da iki katlı binalara geçmek zorundayız. Nerelerde? Yine zemini doğru yerlerde. Çünkü zemini sen gidip de işte dere yatağına, ondan sonra fay hattının üstüne ev kuruyorsan zemini sağlam değilse iki katlı olsa o da yıkılır. O da gider. Ha, canını kurtarır mısın? Vallahi benim duyduğum şöyle söyleyeyim. İki katlı yerlerde bile yani kötü bir gece, çünkü uyurken başınıza geliyor. Yukarıda beton üstüne çöktüğü anda yine ölüyorsunuz. Yani zemin önemli. En önemlisi bir kere zeminden başlıyor. Doğru zemin üzerine inşa etmekten başlıyor. Ama yapı denetimcilere bakıldığı zaman doğru bir yapı denetimi yok, demir kullanımı bir o kadar zayıflık var ki. Hatta utandım. Şöyle yurt dışında yapılan haberler var yabancı. İşte BBC'nin yaptığı haberler var. Oradaki bazı uzmanlar, acil durum planlama ve yönetim dalında uzman mesela bir tane profesör konuşmuş. Mesela şöyle demiş: depremlerin maksimum yoğunluğu çok fazlaydı fakat iyi yapılmış binaları yıkacak kadar güçlü değildi. Birçok bölgede depremin şiddeti maksimumda değildi ve buna rağmen binaların yıkılması bunların uygun yönetmeliğe göre yapılmadığını gösteriyor. Şimdi yönetmelik mi uygun değil, yönetmeliğe uygun mu yapılmadı? Bunların başına yapı denetimcileri koyuyorsunuz, o zaman yapı denetimde işini yapmamış görünüyor. Ve yine başka yine yurt dışında bir habere konu olmuşuz ve diyor ki Türkiye'de çelik o kadar pahalı ki demir ve çelik yapılan binaların içerisinde kullanılmamış. Bu nedenle çelik konstrüksiyonlu evler yapılmıyor. Çünkü çelik çok pahalı. İşte betonerme yapılan binaların içerisinde de minimum kullanılıyor, az kullanılıyor şeklinde. Yani bizim şöyle söyleyeyim, şimdi binayı tutan, ben bu anlamda mühendis değilim ama yıllarca bu sektörün içerisinde bir sürü müteahhitle, mühendisle, mimarla işbirliği halinde çok röportajlarım oldu, çok konuşmalarım oldu, çok yakın tanıdığım insanlar var. Şimdi siz çok sağlam bir beton yaparsınız. Hani böyle derler ya işte bilmem C bilmem kaç kullanıldı filan, işte çok dayanıklı bilmem ne. Arkadaşlar bizim gibi depremin sürekli yaşandığı, bu kadar bu şiddette yaşandığı yerlerde önemli olan binaların hafifliğidir. Bu bir. İkincisi, siz binayı betonu sağlam olsa bile eğer o demirleri doğru düzgün demir olması gerektiği gibi olması gerektiği kalınlıkta koymazsanız bu iki. Diyelim ki olması gerektiği kalınlıkta demir kullandınız, malzeme okey, ama işçilikte o bağları doğru düzgün yapmazsanız, demirleri doğru düzgün birbirine kenetlemezseniz, kolon kirişlerini olması gerektiği gibi yerleştirmezseniz, zayıf yaparsanız, yani her şeyi doğru yaptığınızı düşünelim, binayı doğru yaptığınızı düşünelim. İşçilikte yapılan bir hata bile, işçilik hatası bile o binayı çökertiyor. Bizim inşaat sektöründe kusura bakmayın da tamam yani mühendisler onlar bunlar da acaba ne kadar şantiyedeler ve ne kadar işçilere hakimler. Çünkü biz de işçilik kısmını bildiğiniz işçi kesimi yapıyor. Yani hani bu konuda bir mühendis kalkıp da orada şey yapmıyor ama onların başında olması lazım. Adam diyor ne olacak ki diyor, ben diyor bunu bağlar geçerim diyor. Mesela hani bugün bir arkadaşımla konuştum, aynen başına gelmiş böyle bir örneği söyledi. Doğru söylüyor. Aynen tam olarak da böyle. Dolayısıyla her şeyin bir arada olması lazım. Diyelim ki işçiliği doğru yaptınız. Binayı doğru yaptınız. Sen gidersen bunu şeyin üstüne yaparsan tam böyle ne diyelim yani o depremin olacağı fay hattının üstüne yaparsan, fayın üstüne yaparsan yine sorun yani, yine problem. Ama biz nereye yapıyoruz? Biz imarı her yere açıyoruz. Yani yok dereler, ondan sonra heyelan bölgeleri. Ya bunları yaşadık, yaşıyoruz ya. Bunlar sürekli yaşanıyor ya. Karadeniz'de mesela hatırlayın, derelerin içerisinden evler yıkıldı, döküldü yani heyelanda. Dolayısıyla her şeyin bir araya gelmesi lazım. Peki yönetmelik var, yapı denetim var. Ben hep şunu söylüyorum, zihniyet arkadaşlar. Yani çok önemli, çok önemli arkadaşlar. Zihniyet. Bakın bir tane örnek vereceğim size. 99 depremine gidelim. Açın internetten kendiniz de bakın.
99 Gölcük depreminde sadece her yeri arıyorlar ve diyorlar ki işte nerelerde ne kadar yıkım var, kaç ölü var. Tavşancıl diye bir yer var. Açın siz de bakabilirsiniz. Hatta bununla ilgili BBC bir çok güzel bir tane böyle belgesel yapmış ufaktan. Tavşancıl'ı arıyorlar. O zamanın işte belediye başkanını. Belediye başkanı diyorlar ki işte kaç ölü var diyor. Başkan diyor ki burada hiç ölü yok diyor. Birkaç tane yıkım var diyor. Yıkılan bina da yok diyor. Yaralı var mı? Yok, o da yok diyor. Üstelik de burası bildiğiniz hani Körfez'in dibinde birebir depremin olduğu yerde. Hatta arayanlar diyor ki ya gerçekten hani yanlış yeri mi aradık? Acaba orası diyorlar işte İzmit Tavşancıl mı yoksa Kütahya'daki diğer Tavşancıl mı? Yani benzer başka bir yer mi? Yok, doğru yeri aradınız. Sonra dönüp bakıyorlar. Orada hiçbir yıkımın, insan ölümünün olmasını olmamasının sebebi o dönemki belediye başkanı. O dönemki belediye başkanı herkesi karşısına almış. İlk belediye başkanı olduğu zaman ilk yaptığı şey imar planlarıyla alakalı zemin etüdü yaptırmak. Yani çünkü buralara sürekli inşaat yapılıyor. Bir zemin etüdünü önce bir yaptırıyor. Zemin etüdünü yaptırdığı zaman görüyor ki tam fay hattının üstünden geçiyor burası. Fay hattı var. Yani bildiğiniz depremin üstünde bir şehir. Adam hakikaten şu olay olduktan sonra herkes takdir ediyor ama izin vermediği inşaat, yeni inşaat projelerine izin vermediği için, çok katlı yapı yapmadığı için, yani çatılara bile müsaade etmemiş, ekstra yapılacak çatılara. Yani kendi akrabaları, kendi tanıdıkları, arkadaşları, dostları, hatta işte mahallenin diğer yöneticileri, herkes tarafından neredeyse aforoz edilmiş. Ama adam kendisi ve kendi akrabalarına dahi bile bakın burası deprem bölgesi, benden asla izin çıkmaz yaptırmamış. Herkesi bakın işte bu zihniyettir. Gerçek zihniyet, doğru vicdan, merhamet, doğru zihniyet, doğru düşünce budur. Aslında tam olarak da bizim de başlamamız gereken nokta bu. Deprem, adam bunu görüyor, olması gerekeni yapıyor ve ne oluyor? O depremde her yer yerle bir olurken burası ayakta kalıyor. Buradan başlamak lazım. Şimdi ben kentsel dönüşüm var. Yıllarca ki kentsel dönüşümde o kadar çok büyük çalışmalar yaptım ki bu konuda kitabım var benim. İlk kentsel dönüşüm çıktığı zaman okuyan, yorumlayan, anlatan Türkiye'deki ilklerden bir tanesiyim. Yani bu konuda kitap yazdım. Kitabım var. Açıp bakabilirsiniz. Google'dan hala satışta. Şimdi geldiğimiz noktada kentsel dönüşümü hep destekledik. İnşaat sektörü destekledi, o sektör, herkes destekledi. Ama bir bina eğer fay hattının üstündeyse sen yıkıp aynı yere aynı bina yapamazsın. Bir de sen yaptığında acaba hala o yapı denetimden o şekilde geçiyorsa o zaman o binayı yıkmanın ne anlamı var? Hiçbir anlamı yok.
Yani vatandaşından tutun da inşaatçısına kadar, müteahhidine kadar, yapı denetimine kadar, izinleri verene kadar herkes, hepimiz aslında bu işten sorumluyuz. Hepimize görev düşüyor yani açıkçası. Fakat en büyük görev de yetki verilen insanlara düşüyor. Ben zemin etüdü yapamam. Ha, ben yapı denetimci değilim. Yapı denetim nereden bileyim? Adam imza atıyor gidiyor. Bunları da duyuyoruz. İmzalıyor, hiç görmüyor bile. Parasını almaya bakıyor. Müteahhit de bilmiyorum yani maliyet öyle oldu böyle oldu. Yani geldiğimiz noktada herkese aynı kefeye elbette ki koymuyorum. Ama soru şu. Bu depremden sonra hakikaten ben şu soruyu sormak istiyorum. Yani hani soru şu. Ben binamı, yeni bir binaya nasıl güveneceğim? Yani yeni bir bina güvenilir mi değil mi? Nereden anlayacağım ben bunu? Bir vatandaş olarak soruyorum. Anlayamayacağım, güvenemeyeceğim ya, çok net. Ve bakın göreceksiniz. İşte böyle de depremlerden sonra işte hep böyle yine belli yerler prim yapar, belli yerler düşer. Ama çok insan yani böyle fiyatlar yükselecek bilmem ne. Yani böyle bir şey olacağını ben düşünmüyorum. En azından şimdilik deprem bölgesini hariç tutarak söylüyorum. Herkes şu anda bunun hesabını yapıyor. Yani yeni bina güçlü mü? Yeni bina sağlam mı? Bunun hesabını çünkü bilmiyoruz. Yani ben açık konuşayım. Kendi adıma dediğim gibi herkes aynı kefeye koymamak kaydıyla ben güvenemem yani şu saatten sonra. O zaman ne yapacağım? Kendi başımın çaresine bakacağım. Yani ne yapacağım? Kendime uygun, daha sağlam, daha az katlı. Belki de şu pandemiyle başlayan süreçte biraz daha şehirlerin dağılması, biraz daha genişlemesi gerekiyor. Yani bahsettiğim şey böyle işte çok pahalı İstanbul'un çeperlerindeki ben lüks sitelerden ben normal yani insanların ortalama şehirlerin aslında yer değiştirmesi lazım. Yani şehirlerin ortasına yaptığımız o bloklar, kuleler, bilmem neler, o bilmem ya. Bugün Ataşehir'in merkezinde koskoca finans merkezi ve etrafına gidip baktığınız zaman başınız döner. Ben doğma büyüme hani İstanbulluyum. Yani İstanbul'un A'dan Z'ye geçmişini çok iyi biliyorum. Nereden nerelere geldik. Yani konuşacak çok konu var. Bu konuya birilerinin şey getirmesi lazım ama bireysel olarak da bize çok iş düşüyor. Maalesef artık bir bina yeni ise güvenilir mi? Açık konuşayım. Hani ben bundan sonra bende soru işaretidir. Çok net bir şekilde söylemek gerekirse. Benim o inşaatı görmem lazım. Ha, gördüğüm zaman anlayacak mıyım?
Ha, dönüp dolaşıyoruz. 2 gün önce yaptığım yayına geliyorum. Betonla alakalı. Neden beton binalar yapıyoruz? İşte betonun ömrü, ekonomik ömrü 50 sene. O da başka bir şey. Bakın bizi Avrupa'yla, bizi Amerika'yla, onunla bununla bilmem neyle. Deprem ülkesinin ancak bir deprem ülkesiyle şey olur, kıyaslanabilir. Burası her gün sallanıyor yani. Biz her gün sallanıyoruz yani. Her gün açın rasathaneyi mesela bakarsınız az çok sürekli sallanan bir ülkesi. Ama böyle büyükleri de neredeyse her yıl yaşamaya başladık yani. İzmir depremi de küçük değildi. Malatya depremi de küçük değildi. Bir sürü insan hayatını kaybetti. Van depremi. Bunlar küçük depremler değil. Büyük depremler. Bodrum, Kos, buradaki Kos'ta olan bütün bu bölgeyi etkilemiş. Etraftaki bölgeleri. Ya bunlar küçük depremler değil. O zaman beni hiç deprem olmayan bir yerle kıyaslayamazsın. Ev dediğiniz şey hafif olmalı. Benim bildiğim o. Benim kafama düşmemeli. Yani düştüğü zaman beni öldürmemeli. Sallandığı zaman yapıyorsanız betonarme, o zaman o Japonların yaptığı gibi diplerine koyulacak o şeyi koyun. Ama adam onu da bilmiyoruz ki. Diyor ki radyal temel diyor bu. Radyal temel bina bile yıkılıyor. O zaman başka bir şey var. Çok katlı binalar yapılmaması lazım. Çok az yerde çok az katlı bina olması gerekiyor. Hani şehrin belli bölgelerinde onların da çok sağlam çelik konstrüksiyondan yapılıyor olması lazım. Ben şahsım adına açıkçası hiç beton bina istemiyorum. Yani kendim çok net bir şekilde. Evet, maalesef o yabancı şu an şey yapamadım, ismini tam hatırlayamadım ama İngiltere olması lazım. İngiltere'de bir uzmanın açıklaması yine. Türkiye'de işte demir, çelik çok pahalı olduğu için binalar, çürük binalarda az kullanılmış. Çok üzücü ve yerin dibine girdim yani ben o cümleyi okuduğum zaman. Deprem yönetmeliği var, o var, bu var ama sen demiri pahalı diye kullanmıyorsun. Çelik konstrüksiyondan yapılması lazım. Eskiden binalar ahşapmış, tamam yangına dayanıklı değilmiş ama bakın beni eleştirenler de olmuş geçen gün yaptığım yayında. Betonarme diğer bina yerlerin de ömrü çok kısa olabilir ama o taş olan şey kafana düştüğü zaman seni öldürüyor. 50 yıllık bir inşaatın, 50 yıllık betonarmenin 50 yıllık ömrü çok az. Burası deprem ülkesi, sürekli sallanıyor. Ben 50 yılda bir binamı sürekli yıkacağım, yapacağım. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Daha uzun ömürlü, yıkıldığı zaman da seni öldürmeyecek bir şeylerin yapılıyor olması lazım. Bu da nedir? Hafif yapılardır. Hafif binalardır. Bir sürü malzeme var. Ben yabancı değilim. Beni çok iyi eski tanıyanlar senelerce ben yapı sektöründe senelerce bu ürünlerin yurt dışı Distribütörlüğünü yaptım. Yurt içinde, yurt dışında satışını yaptım. Çok iyi biliyorum bu malzemeleri. Bunların kullanılması lazım ama yok pahalı, yok bu ucuz, yok kimse görmüyor. Bir de dediğim gibi öyle bir yerleşme var ki bizde şöyle bir zihniyet var. Beton gibi sağlam, yani beton olmayan yere kabul etmiyoruz. Şeyi hatırlıyorum, son cümle bunu söyleyeyim. Biraz böyle muhabbet ama ya muhabbet edeceğiz. Yani yapacak hiçbir şey yok. Böyle zamanlarda bunları konuşmak zorundayız. Bugünleri unutmamak adına bunları konuşacağız. Burada kalacak. Sonra açıp bakacağız unutmayalım diye. Altını çizerek konuşacağız gerekirse. Bir canlı yayın da açacağım. Orada da dertleşeceğiz inşallah. Hiç unutmuyorum bir tane proje. Yani ben birebir yaşadığım için bunun gibi bir sürü örnek vardır arkadaşlar. Amerika'daki sistem birebir getirmiş. Türkiye'de çelik konstrüksiyon üzerine müstakil yapılar yapmış. Size yemin ediyorum adam var ya, adamlar satamadılar ya. Satamadılar adamlar o projeyi. Hemen yanında betondan yapılmış olanları sattılar. Haldır haldır ve daha büyük paralara adamlar o bir projeyi satamadılar. Çok zor sattılar. Ucuz verdiler ona rağmen. Neden biliyor musunuz? Bakın her gelen şunu söylüyordu. Ya bunlar da bir şey değil. Bunlar beton falan değil. Bunlar böyle uçar gider. Kağıt ya bunlar. Bunlar ne işe yarar? Böyle bir proje olmaz. Ya bunlar böyle şey, demontable, prefabrik yapılar. Yani hani kötü bir şey var. Prefabrik yapı. Ya sen deprem ülkesisin. Zaten evin böyle olması lazım yani. Üstelik de müstakil ev yapıyorsun. Tek katlı ev yapıyorsun. Tek katlı evde bile gidiyorsun. Beton, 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 beton. Ya kardeşim koy çelik konstrüksiyonu. Yap etrafını. Koy malzemelerini. Bugün yangına dayanıklı ürünler var. Ondan sonra betopanlar var. Şunlar bunlar var. Yani üründe bir sürü ürün var. Yani ben bilmesem bunu söylemem. Yapı sektörünü iyi biliyorum. Yapılacak bir sürü şey var yani. Ama bu şu kafanın değişiyor olması lazım. Bu kafa değişmeden hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı lütfen videonun altına yapın. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Deprem bölgesindeyseniz ihtiyacı olanlar, ulaşmak isteyenler farklı noktalardan sizler de lütfen bekliyoruz, yazınız. Ama bu konudaki yorumlarınızı da merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Herkes olumlu olumsuz farklı fikirleri olabilir. Farklı fikirlere açığız. Yeter ki birbirimize hakaret etmeyelim, küfretmeyelim. İnsanlar farklı düşüncede olabilirler. Yani ben ama yani saklamayacağız. Bu düşüncelerimizi de söyleyeceğiz. Doğal olarak söyleyeceğiz.
Onun için herkesin düşüncesine de saygım var. Önemli olan doğru yolu bulabilmek. Yani bir daha bunların yaşanmaması için en doğrusu neyse bunu yapalım istiyorum yani. Ve hepimiz de bunu istiyoruz, biliyorum. Düşünceler farklı olabilir. Bu düşüncelerin hepsini koyacağız ortaya, bakacağız hangisi ise onu yapacağız yani, bu kadar basit. Sen öyle düşündün ama sen öyle dedin ama sen böyle yaptın bilmem ne. Bu zihniyeti artık bırakalım. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.